Urfa halkı seni istiyor. Urfa halkı seni istiyor. Lütfen. Allah aşkına. Mustafa.
Tamam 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 çekme kardeşim, çek.
Tamam. Bu yıl yeni bir ekibiz. Neler düşünüyorsun?
Allah hayırlı uğurlu olur, hayırlı uğurlu olur inşallah. Kazasız belasız. Ee, iç saha mağlubiyeti çok az yaşayacağımız bir sezon olur inşallah.
İnşallah.
Çünkü iç saha çok önemli hedefe giden yolda. Taraftarlarımızla beraber inşallah güzel günler göreceğiz. Güneşli günler göreceğiz. Ve mutlu sona ulaşmak için var gücümüzle çalışacağız. Takdiri ilahi tabi. Olur olmaz ama sonuna kadar uf, çok yoruldum ya. Sonuna kadar hedefi kovalayacağız.
Urfa.
Onur, bir buçuk yıldır Urfa'da kiralık oynuyorsun.
Evet abi.
İlk defa resmi sözleşme imzaladın üç yıl.
Evet.
Allah'a şükür.
Bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili neler söylemek istersin? Bir de kamp nasıl gidiyor? Arkadaşlık ortamı nasıl?
Vallahi e, bir buçuk yıldır kiralık olarak geliyordum. E, sonunda bonservisimle beraber Urfaspor'a transfer oldum. E, her zaman dediğim gibi en iyi transfer ve en zor transfer iç transferdir. Demek ki onlar benden memnun, ben de onlardan memnun olduğum için üç yıllık bir imza attık. Umarım her şey hayırlısı olur. Vallahi kamp, kamp içinde diyecek bir şey, iyi çalışıyoruz. Ee, yeni yeni arkadaşlar geliyor işte. Daha da gelenler olacak. Ee, şu an üst düzeyde diyemem ama arkadaşlık yavaş yavaş oturuyor diyebilirim.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Hadi şimdi gel.
Dur. Dur be dur. Dur be dur. Yapma be ya. Yapma be. Ben senin amcan yavrum.
Gel ben senin amcan yavrum. Fevzi. Fevzi şöyle dursana.
Abi biraz bir kapatır mısın? <laughs>
Bunu kapat Mustafa. Burayı bir kes. Burayı bir kes.